Adı Onatkut. 2019 yılının 92. tayı. Doğum tarihi 25 Nisan 2019. Babası Onur Kan, annesi Nedimem. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Onuktan isimli tayla ana baba 1, Kervantay, Kelemer, Adı Var, Onurlu Efe, Bişkek Han, Atlas Çiçeği, Kral Onur, Olgun Alp, Duşanbe, Yalvaçan ve Olgaç Tay isimli taylarla babadan, Aksoyhan isimli tayla anadan kardeştir.